Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bugünkü falımızda, bugünkü günlük falımızda neler çıkmış. Bakın bir yolumuz var, güzel bir yola gideceğiz. Yolun sonunda güzel bir, eğlenceli bir kalabalığa katılacağız ve çok aydınlık, çok temiz yolumuz. Bak burada güzel bir kapı açılmış bak. Açılmış kapımız, bembeyaz, aydınlık, temiz bir kapı bu. Şurada bir bir yer görüyorum. Sanki bak böyle dükkan gibi, böyle dükkan gibi bir yer. Sanki böyle vitrini falan var. Bak vitrinde bir çalışmalar var. Siz bir yer ya açacaksınız ya da bir yere gireceksiniz. Böyle bayağı e, hararetli hararetli çalışmalar var burada, bir dükkan gibi. Buradan size bir gelir gelecek ve aydınlık temiz orayla ilgili güzel bir kapı açılıyor size. Bakalım neler çıkmış. Evet. Bak. Şurada hemen sıkıntının üstünde tek başına mücadele ettiğini düşünen biri var. Evet bak bunun o kadar sıkıntısı var ki bu sıkıntıların üstünde tek başına bütün sıkıntılarla mücadele ettiğini düşünüyor. Etrafından böyle etrafı insan dolu ama insanlar hep onu çekmeye çalışıyorlar. Bak kısa bir yolu var. O gittiği kısa yolda ona iki kısmet var. Etrafında evet laf söz çok. Bak burada elinde terazi var gördüyseniz. Elinde terazi olan birisi var böyle. Bu adaleti sağlayacak olan biri. Ee, bir mahkeme ile ilgili beklenen bir şey var galiba. Bu iki vakte kadar yani e, bu ayın sonun, bu ayın diyorum, bu yılın sonuna kadar e, yani yeni yıla girmeden bu mahkeme olayı çözümlenecek ve sizin istediğiniz gibi çözümlenecek bu olay. Ee, sizin için çok büyük ve güzel bir gelişme bu. Bak böyle o adaleti sağlayan kişinin elinden kolundan çeken birileri var. Yani onu başka yöne yönlendirmek isteyenler var ama adalet sizden yana. Böyle e, burada üç kişi var. Sizin tarafınızda, karar sizin tarafınızda çıkınca böyle sinirlenecek olan üç kişi var. Ama bir şey yapamayacaklar, merak etmeyin. Artık bunların elleri yapmışlar zaten yapacaklarını ama şu an elleri kolları bağlı bunların. Aman Allah korusun şurada e, biri birinin boğazını çık, sıkar gibi çıkmış. E, bu mahkeme olaylarında falan. Aman Allah korusun, sakın böyle bir şeyler yapmayın. Hiç gerek yok yani.
Bak gördün mü, burada büyük bir şöyle Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir lamba çıkmış. E, dileklerin artık bütün isteklerin, dileklerin gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Allah isterse tabii ki her şey olur. Ol demesi yeter. Bakın burada bir kısmet. Burada bir ev çıkmış, fark ettiniz mi bakın. Bu da sensin. Evin ucundan tutmuşsun. Bak bu çok güzel bir ev. Siz güzel, bu, bu gelen kısmetlerden sonra zaten siz bunu bekliyorsunuz. İnşallah bu gelen kısmetlerden sonra sizin bir taşınma olayınız var. Bak böyle güzel bir eve taşınacaksınız. Çok da mutlu olacaksınız orada. Böyle sıkıntılı günlerin falan hepsini geride bırakacaksınız. Çok da mutlu olacaksınız bu evde inşallah. İnşallah her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olsun. Bak burada karınca gibi. Böyle eskiden atom karınca var diye onun gibi bir şey çıkmış burada. Ee, böyle çok çalışkan birisi var. Onun da güzel kısmetleri var. Onunla da ilgili güzel bir haber geliyor. Bak burada gelinlik giymiş biri var. Adımını atmış gidiyor. Evet. Dört vakte kadar çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Bak burada ayı, ayıcık çıkmış. Ayı güçlü birisi demek. Güçlü birisi size böyle her konuda destek olacak. Öyle güzel güzel haber uçuranlar, güzel haberleriniz var inşallah. Bak şurada bir yüz çıkmış. Öyle de belirgin ki. Bak böyle çok üzgün biri, bu bir şeye üzülmüş ama aydınlıkta duruyor. Ee, bu sizseniz sakın üzülmeyin. Her şey istediğiniz gibi olacak. Evet. Şöyle bakalım. Evet, yol aydınlık bir yol, yola giden iki kişi var burada. Hemen şu parmağımın orada. İkisi de çok aydınlık, çok temiz çıkmışlar. Evet arkadaşlar. Yine bir e, burada şöyle yapalım. Bak kocaman bir tavşan çıkmış. Şans sizden yana. Şansı yakalamışsınız. Kendi aleyhinize çevirmişsiniz. Ay kendi kendinize çevirmişsiniz bu şansı. Ee, ve açık yollarınız, kısmetli yollarınız var ve açık yollarınız. Bak böyle şurada biraz sizin sıkıntınız var şu kısımda ama o sıkıntıların hepsi geçecek.
O sıkıntılarınız da geçecek. Hep güzel aydınlık zamanlar da gelecek. Burada aslan var. Güçlen, güçleniyorsun. Çok yakında o kadar güçleniyorsun ki sanki böyle e, böyle kendi işini de kuracaksın. Sanki böyle kendi imparatorluğunu kuracaksın da çok güzel yerlere geleceksin İnşallah. Bak ay doğmuş. Çok güzel bir ay doğuyor. Bu, bu doğan yeni ay bütün sıkıntılarını, her şeylerini alıp götürecek. Bak burada hayatında açılacak olan yeni sayfalar var. Bunlar yeni insanlar. Hep aya, hayatına yeni insanlar girecek. O hayatından çıkan insanlar için de üzülme. Çünkü onların senin hayatındaki rolleri bitmiş. Bak burada çift başlı bir yılan çıkmış ama o yılan e, böyle kötü değil. Evet, çünkü beyaz çıkmış. Sağlık. Sağlıkla ilgili iki sıkıntınız varmış. Onlar o sağlıkla ilgili olan iki sıkıntınızda e, güzel bir şekilde gelişmeler var. Böyle kalple ilgili bir sıkıntınız var galiba. Kalbinizde böyle bazen sıkışma gibi bir şey oluyor sanki ama bunların hepsi geçecek. Hiç merak etmeyin. Sağlığınızı da kavuşacaksınız. Paralarınız da gelecek. Güzel zamanlarınız çok yakın. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.